Bismillahirrahmanirrahim. Yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, hayırlı yolculuklar temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Görevleri başında çalışan güzel insanlara görevlerinde üstün başarı, kolaylıklar temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel ahlakın, dürüstlüğün, sağlıklı ve güvenli olarak yaşandığı, yaşanıldığı hayırlı uzun ömürler Allah'ımdan temenni ediyorum. Güzel ahlakın, güzel ahlakın, güzel ahlakın, dürüstlüğün yaşandığı, yaşanıldığı hayırlı uzun ömürler Allah'ımdan temenni ediyorum.